Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün herkesin almak istediği ama piyasasından dolayı bir o kadar çekindiği Chevrolet Cruze ve sahibi Gökmen abim var. Nasılsın abi?
Çok teşekkür ederim. Sizle tanışmak çok güzel.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet.
Tabii ki videoya girmeden önce bir muhabbetimiz, sohbetimiz oldu. Dedik video çeker miyiz abi? Tabii ki dedi. Abi duyduğuma göre, konuştuğumuza göre eski futbolcuymuşsun.
Evet.
Nerede oynadık abi daha önceden?
İşte Beşiktaş'ta başladım. altı yedi sene Beşiktaş altyapısında oynadım. Hatta Sergen'le falan da beraber oynadım. Ee, genç milli takımlarda oynadım.
Vay be.
Tanınmış birkaç futbolcuyla ama üst tarafta çok üst düzey takımlarda oynayamadım bazı sebeplerden dolayı. İkinci ligde, üçüncü ligde falan aşağı yukarı on yıllık bir profesyonel futbol hayatım var. Camia beni tanır ama futbolla ilgilenenler, eski futbolcular tanır. Evet.
Hangi takımlısın abi?
Beşiktaş tabii ki. İkinci takımımız da Trabzon, memleketten dolayı.
Başladığın yerde. Ha, Trabzonlu musun abi?
<laughs> Evet, Trabzonluyuz.
Güzel abi.
Evet.
Şimdi abi arabandan biraz bahsedebilir misin? Hani arabamızın detayları nedir?
E tabii.
Takipçilerimiz bilmediği için onlara da bahsedelim.
Evet, şimdi aracımız iki bin on iki model, dizel iki bin motor, kuvvetli, güçlü bir araba.
Evet.
Yani ben özellikle ve çok az da kullanılmış aslında, kilometresi de çok fazla sayılmaz, yüz yetmiş bin küsür civarında.
Hı hı.
Temiz kullanılmış bir araba. Ben kullanmaktan çok keyif alıyorum. Çünkü çok konforlu gerçekten. Kullanımı çok güzel. Otomatik vites zaten.
Hı hı.
Önden çekişli bir araba. Yani
Şimdi Chevrolet abi zaten güzel. Yani sedan olarak alabileceğin güzel bir arabaydı vakti zamanında.
evet.
Bundan beş altı sene önceye kadar çok fazla piyasası vardı.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz Chevrolet'in kendi hani piyasadan çekilmesiyle birlikte artık Türkiye'de sıfır arabası satılmıyor. E, eskilerin de yani bu piyasaya hakim olan arabası Cruze'du yani. Hani Captiva'lar falan da var S U V bölümünde ama Cruze sedan bölümünde çok fazla tutuluyordu.
Evet, evet.
Ondan sonra bir motorlarında çok yakma problemi var abi. Hani on litrenin üstünde rakamlar konuşuluyor benzinlisi içinde, dizeli içinde.
Evet.
Hani bir yakıt konusunda Türkiye'de çok tercih edilmedi. Bir de hem piyasadan çekilince hani piyasada artık yeri olmayacak. İşte nasıl alırım, satarım. Bizim insanlarımızda öyle var abi. Mesela adam B M W beğeniyor ama piyasası var diye gidip Megane'a binmek zorunda. Çabuk satarım.
Evet, doğru.
İşte piyasası var diye artık heveslerinden çok piyasaya göre hareket ediyor. Bu araba da aslında çoğu hevesinizi karşılayacak güzel bir araba ama piyasada yeri olmadığı için biz de açık konuşayım.
Evet.
Hani ikinci el araba al sat yapıyoruz. Çok fazla bu arabaya yaklaşmamıştık.
Aslında Emirhan, emsallerini de karşılaştırırsan işte Megane, Opel Astra, yani sanki o segmentte o arabalar mesela yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli bin falan.
Tabii tabii abi, mesela bunun en büyük rakiplerinden birisi o yıllarda düşündüğünde F D altılar falan var.
Evet. Evet. Evet.
Hani bir iki sene öncesine kadar. F D altıları bile şu anda yedi yüz yedi yüz elli bin lira istiyorlar.
Yani demek ki piyasası olsa arabanın daha çok daha iyi fiyatlar.
Evet. Tabii ya biraz da onun etkisi var.
Evet.
Fiyatlar o yüzden şişemiyor. Çok fazla tercih edilmediği için. Sen kullanıcısı olarak abi memnun musun peki? Hani çoğu kişi merak ediyordu çünkü.
Ben çok memnunum. Ben iki yıl kullandım.
iki yıldır seninle.
Hiç sorun, hiç motorunda hiç problem çıkmadı zaten.
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim abi, hani piyasadan çekildi ya, hani artık arabada eskiyor.
Evet.
Bir sorunu çıktığında ustasını ya da parçasını kolay bulabiliyor musun?
Yani şey, normal herhangi bir servise götürseniz, genelde biz Şişli tarafında oturuyoruz.
Hı hı.
O çevrede Opel parçaları satan yerler aynı zamanda Cruze parçaları da zaten aynı parçaları kullanıyorlar.
Yani satıyorlar. Aynı parçalar uyuyor değil mi abi?
Yani Opel, Opel'in parçaları aynı bu arabaya uyuyor. Yani Rahatlıkla parça bulmada da sorun yaşamazsınız. Ben hiç sorun yaşamadım yani çok çabuk bir şekilde işlerimiz yürüdü.
Abi bir de arabanın ekspertiz durumu nedir? Kaporta, boya değişen.
Yani iki değişen, iki de boyamız var arka tarafında, sağ arkada ve sol arkada.
İlanda yazdığını söyleyeyim. Sağ arka kapı değişen, sağ arka çamurluk değişen.
Evet, evet. Evet.
Buradan bir herhalde büyük bir kaza gelmiş. Bu taraf komple değişmiş.
Evet.
Zaten buralar değiştiği için de boyanması lazım. Çünkü bu arka çamurluk tek başına bir parça değil. Direkleri birleştiriyor. O yüzden şuradan kesilip boyanmıştır büyük ihtimalle.
Evet.
Hatta değişenine bir bakayım. Açabilir miyiz abi? Evet abi, zaten arabanın parçalarıyla da oynanmış. Vidalarından da kendini belli ediyor. Burası değişen. Arka çamurluğa daha detaylı bakarım. Şu anda yağmur yağdığı için biraz daha hızlı bakacağım.
Hı hı.
Sol tarafta da iki parça boyamız vardı galiba.
Evet, evet.
Şöyle göstereyim. Sağ taraftaki aynı kader sol tarafta da var ama bu sefer değişmemiş. Sadece boya yapılmış. Yani arabanın tüm kazaları arkadan oluşmuş. Sağ tarafımızın iki parçası değişen, sol tarafımızın iki parçası da boya. Tramerimiz ne abi?
Tramer de yedi bin beş yüz lira.
yedi bin beş yüz lira. Güzel abi. Şu an düşük geliyor ama hangi yılda yapıldı acaba?
Bizden önce iki bin yirmi ikide aldığımızda eksper raporunda vardı. Bizde biz hiçbir evet evet yani bizde kazası falan olmadığı için.
Tabii o sen aldığında bile on senelik arabaymış. Güzel abi, ekspertizi zaten bizim hoşumuza gitti. Yazdığım fiyat hoşumuza gitti. Normalde dediğim gibi hani çok fazla yaklaşmadığımız bir araba.
Hı.
Ama artık bir cesaret ettik. Dedik girelim bakalım. Biz de bu kervana katılalım. Hani bir arabanın hakkında detaylı bilgi edinelim.
Evet.
Öyle dolma bilgilerle hareket etmeyelim dedik. Kendimiz biraz arabayı inceleyeceğiz.
E zaten göreceksiniz, hoşunuza da gidecek zaten.
İnşallah abi.
Kullandığınız zaman da göreceksiniz.
Bakalım. Şimdi lastiklerden başlıyorum abi. Galiba lastik yok gibi bir şey. Hepsi dört lastiği de farklı arabanın üzerindeki.
Evet, evet.
Patladıkça değişmiş, çıkma takılmış olabilir.
Evet.
Jantlarımız zaten orijinal jantları. Araba beyaz olduğu için hani böyle biraz daha farklı siyahlı jant takıldığı zaman araba kendini daha iyi gösterebilir aslında.
Evet, doğru.
Ama orijinal jantları olması da tabii ki güzel. Bir kaputu açabilir miyiz abi? Kaputa da baktıktan sonra ben arabanın sürüşünde zaten genel onayı vereceğim.
Tabii.
Çok fazla da seni yağmurda bekletmek istemiyorum. Hani ekspere sokacağımız bir araba değil. Genel hatlarıyla bakacağım. E, ticarette anlaşırsak da inşallah tamamlayacağız. Evet, amortisörlü kaputumuz yok. Abi seni yoruyorum ama bir arabayı çalıştırabilir miyiz?
Tabii, tabii.
Hani benim için çok şey ifade edecek nokta burası. Evet, iki bin dizellik Chevrolet motoru. Bakalım ne sesi gelecek. Evet, temiz traktör ama dizellerde bilirsiniz ki özellikle büyük dizellerde ilk çalıştırmada sesli çalışır. Küçük dizellerde de ilk başta bir aptal çalışır. Yani enjektörlere mazotun gitmesi için. Büyük dizelde sesli ısınınca bu gidiyor, pistonlar ısınıyor çünkü. Şu anda bir iki dakika ısınsın, ondan sonrasına bakacağım. Kilometre neydi abi?
yüz yetmiş üç bin civarı.
yüz yetmiş üç bin. İkinci ağır bakım görmedi galiba daha.
Biz, ben aldığımda on bin bakımlarını yaptım. İki, ikisi.
Sen aldığında kaç bindeydi?
E, ben aldım yüz kırk altı bin civarıydı.
Sen o zaman bir iki üç kere bakım yaptırdın.
Evet. iki üç kere bakın. Yani son bakımını da iki üç ay önce falan yaptırdım yani.
Anladım. Yaptırdığın bir ağır bakım var mı? Balata, disk, herhangi bir şey yok.
Yok. Yok.
Evet, şimdi arabamız biraz çalışırken ben de hızlıdan şöyle sizlere far ayaklarını göstereyim, çamurlukları göstereyim.
Bunların zaten üstlerinde korumalar falan var. Kaput ayaklarımızda da aynı şekilde oynanmamış. Zaten orijinal kaputu olduğunu anlayabiliyoruz. Bu arabada bakmamız gereken şey dizel olduğu için ve eski bir dizel olduğu için yağ kaçağı var mı? Üst kapak tarafında özellikle şu birleşim noktalarını görüyorsunuz. Çünkü arabanın motorunda büyük bir şey olmasa bile buradaki contalar plastik parça olduğu için bunlar eskiyebiliyor. Oradan da yağ kaçağı yapabiliyor. Yağ akınca zaten motor içi sıcaklaştığı için bu sefer arabanın her yerine buhar şeklinde yağ damlıyor. Yağ bulaşıyor. Hani önemli olan bu. Şu an sesi zaten arabanın biraz daha düzeldi. Yani bakımlı olduğu belli abi. Yani sürekli binildiği belli. Onun haricinde bir yağ kaçağı, herhangi bir sorun motorunda gözükmüyor gördüğümüz kadarıyla. Şurada zaten kayışını görebiliyorsunuz. Herhangi bir ses gelmiyor kayışından da aynı şekilde. Yine daha detaylı bir şekilde bakacağım ama yağmur bize izin vermiyor. Önemli olan benim için motor kısmıydı. Burası okey. Bir de içeride sürüşüne baktıktan sonra pazarlıkta da anlaşırsak Gökmen abiyle bu ticareti tamamlamak istiyorum.
Hadi bak. Hadi bak.
Eyvallah, sağ olasın. Gökmen abiyle birazcık muhabbet ettik. Abi şimdi arabanın sürüşüne ben bakacağım. Arkadaşlar bu arabalar otomatik şanzımanlar için konuşuyorum. Birazcık arıza çıkartan bir şanzıman abi. Arızayı seven bir şanzıman. Sen şanzımanı zaten revize etmişsin galiba.
Evet, yeni, yeni yapıldı.
Değil mi?
Bir, bir buçuk ay.
Şanzıman faturası duruyor arkadaşlar. Ben faturayı inceledim. altmış bin lira.
Evet.
Ama seni yalnız öpmüşler abi.
<laughs>
O altmış bin lira değil bu şanzıman yani.
Yani maalesef yani tam bilmediğimiz için biraz kandırıldık diyebiliriz yani.
Yani canın sağ olsun abi. Şanzıman arkadaşlar komple revize edilmiş, baştan yapılmış. Olabilir. Benim için yapılmış olması daha iyi, yapılacak olmasındansa. Arabanın abi herhangi bir çalışmayan aksam bir şey yok değil mi?
Yok, her şey çalışır durumda.
Tamam, güzel. Klimamız var. Otomatik dizel araba. Yani ben beş yüz lira araba bandında bunu beklerim abi.
Evet.
Yani otomatik klima olacak kesin. Otomatik şanzıman, dizel. Okey, benim için yeterli. Çok çirkin bir el frenimiz var.
<laughs>
<laughs> Ama bırakalım. Bismillah, bir sürüşüne başlayalım. Park sensörümüz mü var?
Var, evet.
Orijinal.
Tabii tabii.
Çok güzel. Araba bu arada atik arkadaşlar. Hani iki sıfır olduğunu direkt gaza değer değmez anlıyorum.
Evet.
Bunların normalde bir altı benzinleri bir tık daha fazla.
Onlar için olumsuz, olumsuz belki söyleniyor onlar için.
Evet, iki sıfır dizelleri çok fazla yok.
Evet.
Aslına bakarsan tutulanı da bir altı benzin, neden anlamadım. iki sıfır dizellerinde yaklaşık yetmiş seksen tane ilan var. Ama ben açıkçası iki sıfır dizellerini tercih ederim. Sürüş olarak da daha iyi, yakıt olarak da daha iyi, e, performans olarak da daha iyi. Ben açıkçası bu motoru tercih ederim. Bunlar yüz altmış üç beygir arkadaşlar. Yani beş yüz liralık araba deyip geçmeyin. Gerçekten yüz altmış üç beygir. Arabanın da kilogramının da çok ağır olmadığını hesap ederseniz gerçekten çok yeterli bir beygir. Arabanın gidişi de çok güzel. Yayında amortisöründe herhangi bir sıkıntı yok. Direksiyon kutusunda herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar da kroniktir. Sende yok. Güzel. Yani abi arabanın sürüşünden yana benim sana diyebileceğim şimdilik bir şu yukarıda sıkıştırayım. Bir arabayı sıkıştırmadan bir şey demeyeyim abi. Şu an güzel geliyor.
Yani iki senedir ben de kullandığım için çok memnunum. Güzel, sıkı bir araba.
Evet.
Yani sen de çok memnun kalacaksın. Tüm şeylerini yaptık zaten.
Yok yok, dediğin gibi sıkı bir araba, belli ediyor kendini.
Bakımlarını, her şeyini. Evet.
Bluetooth var mı abi? A U X M A U X diyor.
Var, evet.
Var mı Bluetooth?
Evet var.
Benim iki bin on dört B M W var abi, Bluetooth yok içinde.
Yani çocuklar, çocuklar kullanıyorlar genelde ama ben genelde radyoyu açıyorum.
Yalnız cam filmleri... Ha, <laughs> Cam filmleri biraz kalın ama abi.
Ama <laughs> teknolojili.
Yine çocuklar mı yaptı?
Ha, evet. Evet, evet, evet. Çocuklar yaptılar, onlar seviyorlar.
Abi.
Biz de biraz işte onlara ayak, ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Ya abi tabii canım.
İki tane oğlumuz var. Biri yirmi bir yaşında, biri on sekiz yaşında.
Allah bağışlasın abi.
Küçüğü de daha yeni ehliyet aldı.
Hadi bakalım.
İşte bakalım yeni alacağımız araçta, o şimdi acemiliğini attı biraz.
İnşallah.
Yeni alacağımız aracda yavaş yavaş birlikte kullanacağız onunla.
İnşallah abi. Abi ben arabanın sürüşünü beğendim. Ben bu arabayı zaten şöyle göstereyim arkadaşlar. Herhangi bir arıza ışığı yakmıyor. Arabanın kaportası da bize güzel şeyler söyledi. Arabanın sürüşünü de beğendim. Bak beğenmesem beğenmedim diyorum abi.
Evet.
Ben pazarlık öldürmek için bir şey demem. Tamam evet motor bir tık sessiz çalışıyor da yüz yetmiş bine gelmiş araba zaten. Çalışır yani.
Sizin bu yaklaşımınızı çok beğeniyorum. Yani netsiniz, açıksınız, samimisiniz.
Peki videolarda nasılsak öyle miyiz abi?
Evet, aynı. Hiç.
<laughs> Eyvallah.
Ya gerçekten öyle. Bunu samimiyetle söyleyebilirim. Çünkü daha önce de ben çocuklar vasıtasıyla sizin videolarınızı izledim. Hani önce, önce bir ön yargı oluyor sanki, hani videoların önünde böyle konuşuyorlar ama geldim, tanıştım falan. Aynısınız yani, çok doğalsınız.
Abi Allah razı olsun.
Yani e, çok beğendim, takdir ediyorum. Sizi takip edeceğiz yani bundan sonra.
Allah razı olsun.
<laughs>
Abi biz de arabanı beğendik. Seninle bir pazarlık yapalım. Sünnettir. Bizi pazarlıkta kırmayacağına inancımız da tamdır. Şöyle aynı yerimize bırakalım.
Bir orta yolu bulacağız ya.
Yani orta yolu buluruz abi. Orta yoldan biraz bizim yola saparız belki. <laughs> Bakarız, oralar konuşup da anlaşamayacağımız yerler değil.
Abi şöyle anahtarı sana teslim edeyim. Abi biraz hüzünlü baktın anahtara ya.
Yani çok sevdiğim bir araç gerçekten, çok keyifle kullandığım bir araba ama böyleymiş demek ki.
Değil mi? Kaderi buymuş.
<laughs> Evet, kaderi buymuş.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Sen yeni bir araba alacağım dedin abi. Ne düşünüyorsun yeni olarak?
Evet, evet, evet. B M W alacağım.
Sen de B M W'ci oldun abi.
Evet, evet.
Az önce B M W örneği verdik ama.
<laughs> Evet, B M W alacağım. Dolayısıyla hani bunu da elden çıkarıp üstüne bir miktar para ekleyeceğim. Emirhancığım, fiyatımı da çok öldürmezsen rica edeceğim. Yani arabam çok <laughs> sevdiğim bir araba.
Yok abi çok öldürmeyeceğim.
Yani tabii ki ben sana bir kolaylık sağlayacağım. Sizi biliyoruz, tanıyoruz.
Eyvallah.
Komple.
Ben klasik bir galerici konuşmamı yapayım mı abi?
<laughs> Tamam.
Hani pazarlıktan önce piyasanın gerekliliklerini bahsetmemiz lazım.
Tamam. Evet.
Bir kere abi bu araba Chevrolet Cruze piyasada çok yer etmez. <laughs> Abi bir kere gerçek bu. Onun haricinde hani yüz yetmiş bin biraz daha kilometresi hani emsallerine göre biraz düşük.
Evet. Evet.
Ama yüz yetmiş bine gelen arabada artık ağır bakım soruları geliyor. Lastik masrafımız var. Onun haricinde de piyasa zaten araba piyasası çok durgun. Hani bugün sen beş yüz almıyorsan yarın başkası beş yüz yirmiye alır devri biraz geride kaldı.
Evet.
Hani paramızı da doğru düzgün değerlendirmek istiyoruz. Piyasası olmayan bir arabanın bizde durması süresi de ne kadar olacak bunu da bilmiyoruz. O yüzden abi hani sen beş yüz yetmiş beş bin lira yazmışsın ilana.
Evet.
Ben de cidden çok fazla bir pazarlık yapmayacağım.
Hmm.
Hani normalde beş yüz bin gibi aklımda oturmuştu düz bir şekilde.
Hmm. Hmm.
Arabana baktıktan sonra temizliğinden dolayı hani beş yüz yirmi beş bin gibi benim teklifim var abi.
Hmm.
Sen de düşünürsen bugün işlemleri ayarlarız.
Yani aslında ben de hani beş yüz elli civarı düşünmüştüm. Kafamdaki rakam buydu ama dediğin doğru, yani lastikler, jantlar belki bir masraf yapacaksınız. Sizi de kırmayalım. Buraya kadar da geldik.
Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Ee, bu işi bitirelim. Hayırlısı olsun.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ne diyeyim?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Arabanın eksperine zaten baktım. Kendim de aynı şekilde sürdüm, baktım. Hani araba kendini belli ediyor. Dışarıdan diriliğiyle de kendini belli ediyor. Yani Chevrolet Cruze Küçük Burjuvazi eczanesine hayırlı olsun. İlk kez Cruze ticareti yapıyoruz.
Gökmen abi inşallah sen de yeni arabanda hayırlı uğurlu güzel şekilde kullanırsın.
Çok teşekkür ediyorum Emirhan.
Cruze da bize hayırlı uğurlu olsun. beş yüz yirmi beş bin liraya Chevrolet Cruze'u Küçük Burjuvazi hanesine kazandırdık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.